Merhaba arkadaşlar. Bugün Efe Kaan'a böyle bir oyuncak seti aldık. Çok uygun olduğu için de sizlere de çekmek istedik. elli dört liraya aldık. Bakın bütün inşaatçı seti var. Bakın bir, iki, üç, üç tane kamyon var. Böyle çeşitli. Bir tane helikopter var. Bir tane aşağıda tır var. Ondan sonra vinç var. İşte dubaları var. Böyle bir inşaatçı seti var. Çok güzel, elli dört liraya. Yani elli liraya da çok uygun geldi bize. E, çünkü internette falan da bakıyoruz. Pahalı. Yani en az bu yetmiş seksen liradan belki yüz liradan aşağı yok yani şu set. Biz Başkimpa Market'ten aldık. Tabi her zaman veya her yerde var mı onu da bilmiyoruz. Bizim evimizin bulunduğu yerde Başkimpa Market'e getirmişlerdi. Bir de daha önceden de almış olduğumuz hani bu sarı araba var. İşte mesela ambulans falan var. Bu tip böyle ufak olduğu için e, dedik bir set yapar çocuk oynar diye düşündük. Şimdi açıp bakalım bir böyle bir kalitesine falan da bakalım. E, size de göstermiş olalım. Yani elli liraya çok uygun geldi. Çocuklarınıza falan alabilirsiniz diye biz de yardımcı olmak adına çektik. Bakın burada da Efe Kaan var zaten. Efe Kaan da çok sevdi oyuncak setini. Hadi bakalım bir açalım. Şimdi kutunun üst kısmını açtık. Şöyle teker teker bir bakalım. Biraz da hani kalite kontrol yapalım. Ya malzemeler çok ince arkadaşlar. Hani böyle A, U diyeceğimiz bir şey değil ama şunun tanesi nereden baksanız altı yedi liraya geliyor. altı yedi liraya da kimse kimseye vermez arkadaşlar. Bakın daha önceden de diyorum ya, en basitinden şu ambulansı en son on beş liraya mı neye aldım? O da A yüz bir'den. Dışarıda yirmi yirmi beş lira. Düşünün yani. Ee, şu yani çok basit bir şey. İşte şu şekilde gördüğünüz gibi üst tarafa açılıyor. Mesela diğerine bakalım. Vinç'e bakalım mesela. Bakın vinçli olanında işte şurası eğilip bükülüyor herhalde. Başka da fazladan açılmıyor. Yani bir çocuğa herhalde yetecek kadar diyebiliriz. Şöyle. Ondan sonra e, vinç mesela vinci bunun üstüne oturtturuyorsunuz. Ben öyle anladım ama bakalım doğru mu anlamışım. Heh. Mesela bakın bu vinç seti. Vinci buraya oturtturuyorsun. Efekan çok fazla basma, kırılır oğlum. Zaten ince bir şey bu. Ha, bu şekilde de dönüyormuş zaten. Yani normal bir vincin olduğu gibi üstüne biraz fazla baskı yapılmış herhalde. Biraz bükülmüş ama şöyle. Ya olsun, ne olacak, çocuğun oyuncağı sonuçta, bükülse ne olacak da. Ondan sonra helikopter zaten şu şekilde, şu sadece üst kısmı şey yapıyor, dönüyor. Şu kepçeninkine bakalım bir. Böyle bir vinç kepçe var. Bu da bu kadar zaten. Şu şekilde oluyor. Ya arkadaşlar hani elli liraya bir çocuk oyuncağı için artık yani şu dönemde çok uygun geldi. O yüzden dediğim gibi yardımcı olmak babında çekiyorum bu videoları. Yoksa herhangi bir işte reklamdır vesaire öyle bir şey yok yani arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eko Dünyası olarak e, hani bu Eko'nun geldiği yer aslında Efe Kaan'ın ismi Eko dediğimiz ama hani hem de bir yandan da e, hayat şartlarını göz önüne bularak biraz da Eko orada da şey oluyor herhalde. E, yani bu yüzden de güzel bir e, denk gelme mi diyelim, tesadüf, tevafuk mu diyelim. E, o şekilde oldu. Hepiniz Allah'a emanet olun. Efe Kaan bir de abiler ablalara bay bay yap.
Evet.
Görüşürüz yap. Evet, hadi bakalım, Allah'a emanet olun. Eko Dünyası'na abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.